Maide Suresi 114. Şeytan Allah'a sığınırım. Meryem oğlu İsa. Yani hani anlamadım demesinler diye Allah var ya, insana bazen kimi kastediyor acaba falan böyle şey yaparlar. Meryem oğlu İsa. Allah'ım diyor Cenab-ı Allah. Bak Allah'ım. Rabbimiz. Hitap ediyor Cenab-ı Allah. Bize gökten bir sofra indir. Gökten sofra iniyor. Evrimden yaratılmıyor sofra. Sofrada meyve de var, yiyecek de var, her türlü şey var. Ekmek var. Gökten sofra iniyor. Mucize olarak. Evrimcilere delil olarak bunu ayeti de anlatın. Bak gökten bir anda sofra iniyor.
Tabii. Evet, tabii.
Ekmek, meyve, kaplar var.
Evet.
Yiyecekler var. Pişmiş yemek.
Evet.
Gökten iniyor Allah katından. Evrimden olmuyor. Bir anda yaratılıyor. Diyor ki gökten İsa iner mi? Sofra iniyor. İsa niye inmesin? Sofranın inmesini makul görüyor. Bak ayet açıkça diyor. Gökten sofra indiriyor Allah. Gökten sofra inince İsa da iner.
İnşallah.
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 Öncemiz ve sonramız için bir bayram. Öncesi ne? Önceki devir. Sonraki ne? İşte şu anki devir inşallah. Şimdi bir bayram ve senden bir belge olsun. Bu bayramın da kutlanması gerekir. İsa Mesih söylemiş.
Evet.
Sofranın işiyle ilgili bak bayram olsun diyor. Müslümanlar bunu bayram olarak kutlamalı.
İnşallah.
İnşallah. Senden bir belge olsun. Delil. İnkar edilemeyecek bir delil. Mesela bak şimdi belge olarak kullanıyoruz. Açıklıyoruz belge. Kimse de inkar edemiyor. Bir belge olsun. Bizi rızıklandır gökten. Sen rızık vericilerin en hayırlısın demişti. Allah demişti ki, şüphesiz ben bunu size indireceğim. Bu sofrayı indireceğim size. Hemen. Vahiy ile bildiriyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Artık sonra sizden kim inkar ederse ben onu gerçekten alemlerden hiç kimseyi azaplandırmayacağım bir azapla azaplandıracağım. Yani çok büyük belanızı veririm diyor. Çünkü bak bu delil istiyorsunuz. Ölüyü diriltiyor Cenab-ı Allah. Onu göstertiyor. Baras hastalığı olan o geçiyor. Elini sürüyor, geçiyor. Kör olan, anadan doğma kör elini sürüyor. Bismillah diyor, görüyor gözü. Şimdi buna rağmen diyor ki gökten de sofra indir diyorlar. İçimiz güven kazanalım yani rahatlayalım diyorlar. Allah artık burada tehdit ediyor. Bu kadar delillere rağmen daha hala böyle bir mantıktasınız. İndiririm ama buna rağmen eğer imansızlık yaparsanız mahvederim diyor Allah.
Bak artık sonra sizden kim inkar ederse diyor. Ben onu gerçekten alemlerden hiç kimseyi azaplandırmayacağım bir azapla azaplandıracağım. Çünkü artık tebliğ gelmiş, delilleri görmüş, vicdani kanaati gelmiş. Buna rağmen inkar ediyor. O zaman ne demek? Belayı hak ettin demektir. Allah ey Meryem oğlu İsa, bak Allah annesinin ismiyle söylüyor. Meryem oğlu İsa. İnsanlara beni ve anneni Allah'ı bırakarak iki ilah edinin diye sen mi söyledin? Yani hem İsa Aleyhisselam kendisi için hem de annen için ilah olması iddiasını sen mi söyledin diyor. Allah sorgulayacak bak ahirette. Bak diyor ki İsa Aleyhisselam, Ya Rabbi seni tenzih ederim. Haşa diyor. Hakkım olmayan bir söz söylemek bana yakışmaz. Eğer bunu söyledimse mutlaka sen onu bilmişsindir zaten diyor. Yani ben kaderim hani var ya ayette nutku veren Allah diyor. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor. Mutlaka onu sen bilmişsindir diyor öyle böyle bir şey söylemişsem. Sen bende olanı bilirsin. Ama ben sende olanı bilmem. Gerçekten görünmeyenleri gaybı bilen sensin sen diyor Cenab-ı Allah. Ben onlara bana emrettiklerinin dışında hiçbir şey söylemedim. Allah birdir dedim, bir de peygamber olduğumu söyledim. Helalleri haramları söyledim diyor. O da şuydu, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Onların içinde kaldığım sürece ne kadar kalıyor? Çok az kalıyor. Ben onların üzerinde bir şahidim. Yani onların üzerinde şahidim. Benim hayatıma son verdiğinde üzerlerindeki gözetleyici sendin. Her şeyin üzerinde şahit olansın diyor. Bu Hz. İsa Aleyhisselam'ın ahiretteki açıklaması. En son ölümü, yani gerçek ölümü. Göğe alınması değil İnşallah. Eğer onları azaplandırırsan şüphesiz onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz aziz olan, hakim olan sensin sen. Burada bak bağışlamanın hükmünü açıklaması bağışlanma ümidinin olduğunu göstertiyor. Yani Hristiyanlarda bir düzelme olacağını göstertiyor.
Evet. Maşallah.
Bak şimdi ne diyor burada? Eğer onları azaplandırırsan şüphesiz onlar senin kullarındır. İstersen azaplandırabilirsin ya Rabbi diyor. Eğer onları bağışlarsan aziz olan, hakim olan sensin. Yani hüküm veren, hakim olan. Hakim nedir? Hüküm verir. Değil mi?
Evet.
Ve aziz, büyük olan da sensin diyor. Sensin sen diyor. Allah dedi ki bu doğrulara doğru söylemelerin yarar sağladığı gündür. Onlar için içinde ebedi kalacakları altından ırmak akan cennetler vardır. Bak Hristiyanları müjdeliyor Cenab-ı Allah. İman eden Hristiyanları.
Muhammedi olan Hristiyanları, Mehdi'ye uyan Hristiyanları, İsa Mesih'e uyan Hristiyanları, çünkü İsa Mesih geldiğinde Müslüman olarak gelecek. İman etmiş olacaklar. Diyor ki, ehli kitaptan diyor Cenab-ı Allah, sana iman etmedik hiç kimseyi bırakmayacağım, hepsini iman ettireceğim diyor.
İnşallah. İnşallah.
O vakte mahsus bir ikram, bir güzellik olarak bak. Herkes iman ettireceğim diyor. Bir de arkasından bir müjde daha veriyor Allah. Diyor ki sana uyanları, ki Hristiyanlar, Müslümanlar uyacaklar. Kıyamete kadar diyor, kıyamet vaktine kadar. Yani ahir zamanın son vakitlerine kadar dünya hakimi yapacağım diyor.
Maşallah.
Dünyanın idaresi sizin olacak diyor. Şimdi şu an o devirdeyiz. İki ayet var. Ve seni diyor kıyamet alameti olarak göndereceğim diyor Allah ayette. O İsa Mesih bir kıyamet alametidir diyor Allah ayette. Altından ırmaklar akan cennetler vardır. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Bak, iman edecekler. Çünkü İsa Mesih'e uyacaklar. O zaman cennete gidecekler inşallah. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Yoksa şirkle cennete gidersiniz demiyor Allah burada. Ayette. Bak İsa Mesih o müjdeyi veriyor. Bağışlanma müjdesini veriyor. Çünkü düzeltiyorlar, tövbe ediyorlar.
Evet.
Çünkü düzeltmeden tövbeyi Allah kabul etmiyor. Tövbe edecek, düzeltecek. Ayet açıkça söylüyor bunu.
Evet tabii.
Değil mi? Kur'an ayetini açıkça söylüyor Allah. Halini düzeltecek, tövbe edecek, o zaman bağışlarım diyor. Burada da ne diyor İsa Aleyhisselam? Onları bağışla diyor. Ama halini düzelttikleri için bağışla diyor.
Tabii. İnşallah.
Allah da ondan sonra bak Hristiyan alemini, ehli kitabı cennetle müjdeliyor. Kur'an ayeti.
Maşallah.
Göklerin ve yerin içlerinde olanların tümünün mülkü Allah'ındır. Göklerde kim var? İsa Mesih. Yerde kim var? Mehdi var. Olan tümünün mülkü. Gökteki mülk de Allah'ın, yerdeki mülk de Allah'ın. Mehdi'yi bekçi kılıyor Allah. Malın bekçisi, mülkün bekçisi. Mülkün sahibi değil Mehdi. Bekçi olarak görevlendiriyor. Mülkün sahibi benim diyor Allah. O her şeye güç yetirendir. Maide Suresi 120 ayet, sonuncu ayet.